وتم تهيئة
Avluya gelecek hanım ziyaretçiler için aydınlatma, pervane ve soğutma sistemleriyle diğer hizmetler hazırlandı. Ayrıca altı yüz adet lüks halı serildi. Bunun yanı sıra ziyaretçiler için su, okunacak kitaplar ve bazı ziyaretnameler hazır edildi.
بعض الزيارات التي تم تعليقها في في الجدران.
نشرع الآن
Bugün Ümmül Benîn avlusunun yeraltı katında kadın ziyaretçileri ağırlamaya başladık. Bu mekanın hanım ziyaretçilerin rahat edebileceği bir alan olması için Mukaddes Türbe'nin kadın personeli tıbbi, kültürel, dini ve diğer hizmetleri sunmaya başladı.